Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevgûta. Muhakkak namaz belirli vakitlerde müminlerin üzerine farz kılınmış bir ibadettir. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam bana dedi. Namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim, işittim ki aynı sözleri söylüyor. Ve ona baktım gördüm ki tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor. O vakit anladım, o zat o sözü bütün nüfus-u emmarenin namına söylemiş gibidir veya söylettirilmiştir. O zaman ben dahi dedim, madem nefsim emmaredir, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım diye Üstad nefsinden başlıyor. Bu sualin cevabına, bu itirazın cevabına. Şimdi insan, herkes kendini dinlediği vakit içinden böyle bir sesin varlığını duyar. Nefisten gelen, yani bu tembellikten gelen bir itirazı, bir üşengeçliği, bir usanmayı duyuyor yani. İyidir, iyiliğini herkes kabul ediyor. Hakikaten kalben, ruhen insanın ne kadar menfaatli olduğu zaten büyükçe biliniyor. Fakat süreklilik arz etmesinden dolayı şeytan vazgeçirmeye çalışıyor. Yani sen namaz kılabilecek bir safhaya geldiğin vakit, terakki ettiğin vakit, namaza da başladığın vakit şeytan işte tekrardan namaz iyi değildir veya da şimdi kim kılacak tadında değil, iyiliğini kabullendirtir. Fakat sürekliliğini hemen senin nazarına çarptırır. Ne zaman bitecek diye. Bitmediğinden usanç veriyor diyor. Üstad sonra kendi nefsini dinliyor. Bakıyor ki aynı sözler ondan da geliyor. Demek ki o zaman o zat o sözü sadece kendi nefsi hesabına söylememiştir.
Sanki Cenab-ı Hak bütün nefisler namına ona onu söylettirmiş. Veyahut da o zat onu söylemiş yani. Mahiyet insaniye birdir. İnkisamı gayri mümkündür. Yani hepimizin mahiyeti bir. Aynı özellikleri taşıyoruz. Ee, ahlak noktasında, ne bileyim, inkişaf noktasında farklılıklar olabiliyor o. İstidat ve kabiliyetin dereceleri noktasında farklılıklar var. Fakat asliyet itibariyle aynıdır. Mesela su, bütün sular sudur. Fakat kimisi tatlı, kimisi acı, kimisi tuzlu, neticede sudur yani. Veyahut da balık. Mahiyet itibariyle bütün balıklar aynıdır. Ama kimisi küçük, kimisi hamsi, kimisi istavrit, kimisi balinadır. Ama mahiyet itibariyle bütün balıklar balıktır yani. Şimdi biz de öyleyiz. Mahiyet itibariyle aynıyız. Tafsilatta, istidat ve kabiliyetlerin inkişafında veyahut da derecelerinde bir takım farklılıklar vardır. İşte mahiyet itibariyle aynı olmaktan dolayı herkesin nefsine bu itiraz vardır. Bitmediğinden usanç veriyor. O zaman ben dahi dedim, madem nefsimiz aynıdır ve nefis emmaredir, kötülükleri isteyendir, iyiliklere yanaşmaya istemeyendir, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım. Daha sen kendi içindeki nefsi susturamamışsan, onu ikna ve ikaz edememişsen, elbette ki karşıdaki muhatabı ikna ve izah edemeyeceksin, susturamayacaksın. Çünkü işin içinde olan nefsini daha susturamamışsın. Fakat nefis susturulunca hariç daha kolayca susturulabiliyor. Üstad bu noktada ne diyor? İş içinde olan nefsim itiraz edemedi Risale-i Nur'un bürhanlarına karşı, delillerine karşı. Çünkü kal'enin içerisindeki, yani kal'anın içerisindeki kal'anın açıklarını, gediklerini e, daha iyi bilir. Nefis için içinde olduğundan dolayı onu susturursan başkasını da susturursun. Çünkü sen yükseldikçe, yani mesela namazda veyahut da başka yerlerde işin açığını daha iyi bilirsin. Senin nefsin açık taraf bulamıyorsa demek ki o hakikate itiraz edilmez bir vaziyettedir yani. Mesela şu anda şu binanın diyelim açıklarını biz mi iyi biliriz, dışarıdaki gelen birisi mi? Biz daha iyi biliriz değil mi? Şimdi okuduğumuz kitap, yani sürekli iştigal ettiğimiz davanın açıklarını biz mi iyi biliriz, başkası mı? Biz daha iyi, nefis daha iyi bilir yani.
Fakat bakıyorsun hiçbir gedik yoktur. İslamiyet'te hiçbir açık yoktur. Sen bulamıyorsan o zaman başkası da bulamaz. Yani ilk önce nefsi ıslah edersen, onu ikna edersen, bir açık ona göstermezsen, yani parmağını sokacak bir delik bulamazsa başkası elbette ki bulamayacaktır. Sen de davanda sağlam olacaksın. Evet. Dedim ey nefis, cehli mürekkep içinde, tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin şu söze mukabil beş ikazı benden işit. Evet, demek ki nefse şu sözü söylettiren, bak söylediğin şu söze mukabil, şu sözü söylettiren noktalar nelerdir? Cehli mürekkep, tembellik ve gaflet uykusu.
Cehli mürekkep.
Yani nefsin, nefse bu sözü söylettiren noktalar. Şöyle diyelim. Altını çizelim isterseniz. Tembellik döşeği ve gaflet uykusu. Evet, e, tembellikten dolayı nefis bunu söylüyor. Allah'ı tanımadığından dolayı bunu söylüyor. Gaflet. Namazdaki lezzet ruhaniyeyi bilmediğinden dolayı, ondan gaflet ettiğinden dolayı bu sözü söylüyor. Bir de cehaletinden dolayı bu sözü söylüyor. Bilmiyor, cehli mürekkep. Bilmediğini de bilmiyor.
Cehli mürekkep ama bilmediğini öğreniyor.
Yani bilmiyor fakat bilmediğinin farkında değil. İşin antika tarafı bir de kendini bilir zannediyor. Her şeyi ben bilirim zannediyor. Yani bu kat kat cehalet oluyor. Muzaaf cehalet oluyor. Evet.
Şöyle az az.
Zamanlaman iyi. O zaman yani adeta cehli mürekkep yorgan gibi oluyor. Cehalet onun üzerine bir örtü gibi kaplamış. Cehalet örtüsü bu nefsin üzerini kaplamış. Ve tembellik de onun döşeği oluyor. Tembellikle yatıyor ve gaflet de onun uykusu oluyor.
Yataktan uyutur.
Evet, nefse bu sözü söylettiren noktalar nelerdir?
Cehil mürekkep.
Hatırınıza yatan birisi gelsin. Yorganın altında, döşekte ve uykuda uyuyan birisi hatırınıza gelsin. Cehli mürekkep içerisinde cehalet örtüsünü üzerine almış.
Tembellik de onun döşeği oluyor.
Haber yoksa
Gaflet de onun uykusu oluyor. Ondan dolayı bu sözü bu sefer söyler. Yatakta, yorgan altında uyuyan birisinin, sayıklayan birisinin sözü geçerli olur mu?
Yok. Hayır. Çünkü haç
Mesela görüyorsunuz bazen yatakta sayıklıyor.
Burada mesela
Bir şeyler söylüyor yani yatakta. Aman dikkat keselim de ne diyor bir dinleyelim. Yani söyledikleri sözü işte büyük bir mehaz, menba, büyük bir kaynak olarak alır mısınız? Yok. Dinlersiniz, meraktan dolayı dinlersiniz. Ne sayıklıyor dersiniz yani. Hadi ders başladı, yani bakalım dinleyelim demezsiniz. Çünkü şey uykuda. Sayıklıyor. İşte nefis de böyle sayıklıyor. Uykuda. Cehalet içerisinde söylemiş o sözü, tembellikle söylemiş o sözü, gaflet ile söylemiş o sözü. Onun için hiçbir hükmü yoktur. Fakat bulandırdığından dolayı yine de onu ikaz ve ikna etmek gerekiyor. Üstad da burada beş ikazı ona söylüyor.
Kişiye mi söylüyor hocam, kendi nefsine mi söylüyor?
Nefse söylüyor. Ama o kişi de aynı zamanda bu Risale eline geçerse dinler.
Varlar.
Yaş bakımından, sinnen ve cisim cüsse bakımından fiziki yapı itibariyle ve bir de rütbe itibariyle büyük bir adam demiş Bediüzzaman'a bunu. Artık kimdir bilemiyoruz.
Fevzi Çakmak mı abi?
Yaşlı ve cismen de büyük ve rütbeden büyük bir adam Bediüzzaman'a böyle demiş. Bediüzzaman da şimdi nefse bu ikazları söylüyor.
namaz beş vakit.
Yani e, tabirlerden ona benzetiyorlar.
Ama
Birinci ikaz dördüncü söz.
Üstad görüşmüş mü Fevzi Çakmak'la bilemiyoruz.
İki, ne diyor?
Yani tabir şimdi ona benziyor diye o odur diyemeyiz.
Her bir
Ne vakit delille Bediüzzaman'la görüştüğü sabit olursa o zaman denir ki ha, şu vakitte görüştü, belki öyle demiştir veyahut da sıkça görüşüyordu.
Bir de şey olarak da yani manalar biraz uyuyor sanki ona.
İşte zaten mana olarak uyduğundan dolayı bu söyleniyor.
Bir oradayken bir rütbe, cisim, şey, isim tamam da ama bir de şey olunca namazdan sıkılma mevzusu.
Bir de namaz.
Yani biraz münafıklık şeyleri var ya.
İşte onu dediğimiz gibi tarihle sabit olması lazım geliyor ki biz de odur diyelim. Peki yani bu vasıfta çok kişilerle Bediüzzaman karşılaşıyor olabilir yani. Ee, hayat içtimaiyede herhangi bir mevki işgal ediyordur. Bu rütbedir. İlla sadece askeri rütbe olmayabilir bu. Memuriyet de olabilir yani. Evet, birinci ikaz. Ey bedbaht nefsim! Acaba ömrün ebedi midir?
Bir kademe büyütelim de görelim. Acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Sana usanç veren tevehhüm ebediyettir. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Şimdi burada nefse usanç veren noktalar, insana bu sözü söylettiren noktalar yine nazara verildi.
Evet.
Nedir?
Tevhid ebedi.
İnsandaki ebedi yaşama vehmi bu sözü ona söylettiriyor. Halbuki sen gelecek seneye belki yarına çıkmaya elinde senet yoktur. Peki daha yarına kadar elinde çıkmaya elinde senet yoktur. Bütün bir senenin namazını, hatta daha ileri giderek bütün bir ömrün namazını düşünmek kâr-ı akıl mıdır? Zaten iş Üstad burada bitiriyor. Niye usanıyorsun? Ya altmış senelik namaz biter mi diyor. Ya sen altmış sene yaşayacak mısın ki altmış senelik namazı düşünüyorsun? O zaman demek ki yarınki namazları bu, bugünden düşünüp üşengeçlik göstermek, usan, yani usanmak neye benzer? Yarın öbür gün aç kalacağım, susuz kalacağım diye bugünden itibaren mütemadiyen ekmek yemek ve su içmeye benzer. Bir bakıyorsun ki adam abur cubur ağzını dolduruyor, su içiyor, ekmek yiyor. Ne yapıyorsun?
Bir senelik yemeğini yiyor.
İhtimaldir ki yarın öbür gün aç ve susuz kalacağım. Ekonomik kriz var işte dünyada. Biz de aç kalabiliriz diye. Yani böyle gıda depolayan insanı gördünüz mü? Yok.
Patlar.
Veyahut da bugünden endişe edip de onun ızdırabını çeken insan gördünüz mü? Yok. Günübirlik yaşıyor. Yarın gelsin bakalım. Ya on sene sonra ne olur? Hatta yani bundan diyelim bir on sene önce dünyada işte on sene sonra kuraklık başlayacak. Herkes susuz kalacak diye böyle kendilerinde istatistikler vardı. Şu kadar sene sonra artık dünyada kuraklık olacak. O zaman işte sadece savaşı, insanlar su üzerinde savaş edecekler. Yok öyle bir şey. O günlerden bu haberi duyanlar su stoklamaya başlamışlar mıydı? Veyahut da onun ızdırabından dolayı ne yapacağız diye korku endişe içerisine düşmediler. Hatta yani vehim de değil. Güya kendilerince fenni bir takım hesaplamaları var. Cenab-ı Hakk'ın rahmetini unutuyorlar, imtihanı unutuyorlar. Şimdi aynen bu misal gibi bir senelik namazı veyahut da bir ömürlük namazı bugünden düşünüp usangaçlık göstermek hiç kâr-ı akıl değildir. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanmaya gerek yoktur. Eğer anlasa idin ki ömrün azdır, hem faidesiz gidiyor, Elbette onun yirmi dörtten birisini hakiki bir hayat-ı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek, usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. Evet, bir hizmet. Şöyle diyelim. Ne bu hizmet? Namaz. İşte insan ömrünün az olduğunu ve faidesiz gittiğini, yani şuradakinin tam tersi, ne yapıyordu? Şu nokta ona usanç veriyordu.
Utanç veriyor.
Eğer bütün bir ömür yaşamayacağını, yarına kadar çıkmaya elinde senet olmadığını, ömrünün az ve faidesiz gittiğini anlarsa kişi, o usançtan vazgeçer, böyle bir usanç gelmez. Tam tersi, o hayatın yirmi dörtten birisini, yani günlük hayatının yirmi dörtten birisini hakiki bir ebedi hayatın saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete, namaza sarf edecektir. Yani bırak usanmayı, usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyakla hoş bir zevki tahrike sebep olur. Yani bu namaz ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrik etmeye, hareketlendirmeye sebep olur.
Hareket edecek.
Ne vakit, ne zaman?
Yirmi dörtten birisini
Ömrün az ve faydasız gittiğini anladığın zaman. Tevehhüm ebediyeti üzerinden attığın zaman yirmi dörtten birisini ebedi bir hayatın saadetine sebep olacak bir hizmete sarf edersin. Hem de ciddi bir zevk ile ve şevk ile. Demek ki burada şart ne? Yani şu manayı anlaması için
üstteki ömrün az ve faydası gittiğini
ne gerekiyor? Evet.
ve tevhid
Ömrünün az ve faydasız gittiğini anlamak. Yani rabıtayı mevt yapsan, ölümünü düşünsen, kendini unutmasan, diyor, nisyanı nefsisinde nisyan etmemek. Nesullâhe fe ensâhum enfusehum diyor ayette. Onlar Allah'ı unuttular. Allah da kendilerini kendilerine unutturdu.
unutturdu.
Nasıl kendilerini kendilerine unutturdu? İşte şurada. Ölümü düşünse başkasına verir. Zeval ve firakı görse ve fenayı görse üzerine almaz. Başkası ölecek.
Kendinin mahiyetini unutuyor. Yani et ve kemikten olduğunu, hemen yarın ölebileceğini, yarına çıkmaya senedi olmadığını unutuyor. Adeta vücudu taştan ve polattan olduğunu tasavvur ediyor. Ebedi yaşama vehmiyle bütün bir ömrün senaryosunu çiziyor, projesini çiziyor şimdiden. Namazı çizdiği gibi bütün bir ömürdeki namazları düşünüyor. İleride neler yapacağını düşünüyor. Halbuki burnunun dibini göremiyor. Yarına çıkmaya elinde senet yoktur. Ne kadar acınacak bir vaziyet, değil mi? İşte insan sanki bu vaziyet Allah ona Allah tarafından ceza olarak verilmiş. Yani ölümünü unutmuş. Ebedi yaşama vehmi ona galebe çalmış. O zaman ne yapacaksın? Ölümü düşüneceksin. O zaman da Cenab-ı Hak seni unutmamış olur. Gündeme almış olur. Evet. İkinci ikaza geçiyorum. Birinci ikazda sormak istediğiniz bir yer var mı? Demek istediğiniz.
Tevehhüm ebediyeti biraz açıklar mısın?
Evet. Tevehhüm-ü ebediyetten şöyle diyelim. İyi olur. İnsanda bir vehim var. Ebedi yaşama vehmi. Hatta eğer insanlar hemen ölebileceklerini bilseler, ihtimalini anlasalar, hiç dünya ile iştigal etmezlerdi. Cenab-ı Hak onlara vehim veriyor. Böyle ebedi yaşayacak duygusu veriyor. Sonsuzluk duygusu veriyor. Yoksa insanlar hiçbir şeyden lezzet almazdı. Ee, beka aşkı var insanda. Sonsuzluk aşkının sanki bir cilvesi bu dünyada insanlarda hayatta oluyor. Onun için hayata ümitle bağlanıyorlar. Da mesela adam kanser. Kanser olduğunu duyunca ilk önce etkileniyor. İşte tatlı rüyalar ona acılaşıyor. Tatlı hayaller ona acılaşıyor. Daha sonra bir bakıyorsun ki adam hasta ölecek ama biliyorsun sen ona böyle acı acı bakıyorsun, acıya bakıyorsun. O hayatından memnun gibi gözüküyor. Çünkü ecelin ömür içinde gizlenmesinden dolayı ona bir rahmet olmuş. Yani bir sene iki sene içinde öleceksin denildiği halde o yine uzun görüyor. Yani ümitleniyor. Belki ölmeyeceğim çünkü ölmeyenler var diyor.
Alt vereceğim.
Yani ümidi şeyi oluyor. Bazen işte vehmi oluyor. Bu biraz ümitten daha ziyade vehim.
Yani sanmak.
Sonra insan bir bakıyor ki mesela birisi var, e, diş mi yaptıracak, protez yaptıracak yani. seksen şey seksen doksan yaşlarında. Doktora gidiyor, anlaşıyor işte şu sağlam protez ya kaç sene gider bu işte bu yirmi sene on on beş sene yirmi sene gider diyor. Yani yirmi sene gider mi diyor. Onun hesabını yapıyor. Halbuki senin ömrün gitmesi daha yirmi sene gitmiş senin işin ya. Yani protez takıyorsun.
Apartman, apartman
Yani doksan yaşında adam, belki de yüzdü böyle bahsediyordu. Taktıracağı protezin işte yirmi otuz senelik uzun olmasının hesaplarını yapıyor.
Evet, uzun olması.
Ve sen zaten ömrün oraya gitmeyecek. Peki bu insan niye böyle? Ebedi yaşama vehmi var insanda o. İşte bu duyguyla beraber bütün hayatı birden düşünüyor. Ve bütün hayattaki namazları birden şeytan onun önüne getiriyor. Buna bir cerbeze deniliyor. Yani müteferrik zamanlardaki ne yapıyordu? Kötü sözleri topluyor. Yani bir insandan çıkan kötü sözleri topluyor. Fakat o sözler bir seferde çıkmamış. Yani her gün o insandan o kötü sözler çıkmıyor. Bütün ömründeki belki dört beş senedeki, beş on senedeki kötü sözleri topluyor. Diyor ki bu adam böyledir. Nasıl? Şöyle şöyle dedi, şöyle şöyle dedi, şöyle şöyle yaptı diye. Sen de bütün o ölçülerle yani bir anda gözünün önüne gelen o kişiliğiyle bir değerlendiriyorsun. Bakıyorsun adam berbat diyorsun. Halbuki onların arasına binlerce güzellikleri, iyilikleri ve haseneleri girmiş. Ondan dolayı o adam tamamen öyle bakılmaya layık değildir. Şimdi aynen böyle yaptığı gibi şeytan, yani kötülükleri toplayıp önüne getirdiği gibi sana usanç veren, tembelliğinden istifade eden noktaları da bir anda toplayıp gözünün önüne getiriyor. altmış senelik bir ömürdeki altmış senelik namazı toplayıp önüne getiriyor. Bunlar kılmakla biter mi diyor ya. Her gün her gün biter mi diyor. Halbuki sen daha yarına çıkmadı ki yarınki namazı düşünüyorsun. Çıktığın vakit düşünürsün. Şu anda sabah kıldık, öğlene yetişmeye elimizde senet yoktur.
Ağlamıyor.
O zaman namaz daha yoktur.
Biz yapmıyoruz.
Namaz bir vakittir hatta, yani namaz şu anda üzerinizde namaz yoktur hiç. Çünkü namaz girince farz olur.
Aslında belli başlı. Şu an namazım yok.
Vakit namazın farzlarından bir tanesidir.
Cami.
E girmedi o zaman yoktur. E geldiği vakit o zaman onu o zaman düşünürüz ya. Şimdi ne düşünüyorsun ya?
İnsanda ebedi yaşam aşkı varmış yani. Cehennem de olsa ebediyet istiyor yani.
İşte insanda öyle bir vehim var. O vehim de dünyada da bakıyor, ölümünü de unutuyor. Ondan dolayı bütün namazları hesaplıyor. Bu vehim hissi böyle dürbünün şeyine benzer. Ee, ters tarafından bakmaya benzer. Dürbüne doğru bakarsın, bakarsın uzaklar bile yakın olur. Böyle bakılması gerekiyor zaten. Yani yarın bir senelik çok yakın dersin.
Yakın yakın uzak olur.
Doğru bakıyorsun çünkü hayata. Küllaten karib sırrınca her gelecek yakındır. Bir de var ki şeytan vehimle baktırıyor. Yani dürbünün ters tarafından baktırıyor. Bir bakıyorsun ki ayağının ucunu dahi o daha çok var diye görüyor. Halbuki ayağını assan kuyuya düşeceksin.
Bir araya çıkıyor.
İşte dürbünün ters tarafıyla baktırdığından dolayı çok uzun gözüküyor. Ve uzun namazlarda topluyor, bir anda önüne getiriyor. Sen de vazgeçiyorsun. Bir kılmakla bitmez diyorsun.
Yani patlar kırmızı patlar ya.
Patlama olmuş olabilir.
Evet. Evet, ikinci ikaza geçiyoruz. Ey şikemperver nefsim. Acaba her gün her gün ekmek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin. Sana onlar usanç veriyor mu? Vermiyor. Madem vermiyor, çünkü ihtiyaç tekerrür ettiğinden usanç değil, belki telezzüz ediyorsun. Belki lezzet alıyorsun.
Şimdi tekrar tekrar.
Şimdi arkadaşlar şurada üç noktayı hatırda tutalım.
Ekmek yemek su.
Ekmek, su, hava.
Tamam.
Siz bunların altını çizebilirsiniz. Sonra üç tanesi yine aşağıda mevzu edilecek yani.
Para halinde.
Ekmek, su ve hava.
Tamam.
İnsanlar sürekli bunlarla muhatap olduğu halde bir usanç gelmiyor. Ya yine mi yemek yapıp ekmek, yemek yiyeceğiz? Yine mi su içeceğiz?
Ya.
Yine mi havayı teneffüs edeceğiz diye bir şey olmuyor. Bilakis lezzet alıyorsun. Yani lezzet için yemeğin takibi. Adam buradan kalkıyor ta devletler arası yemek yemeye gidiyor. Şehri ayrı bir yere yemek yemeye gidiyor.
Var.
Yani bakıyor niye? Çünkü lezzet alıyor. Usanç değil. Bunu tekrar.